Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Emine Hanım'ın yarışması için video çekmek istiyorum. Yeniden diyelim. Beni tanıyanlar, bilenleriniz vardır. Tekrar kendimi tanıtayım. Peri ben, Perihan. Peri Çiçekçilik diye geçiyor. Instagram'da, Facebook'ta ve YouTube'da ismim. Şöyle size bir seram vardı hatırlarsanız, Mavi Sera diye de isim takmıştınız hatta. Biraz geliştirdik, biraz büyüttük. Çoğalttık çeşitlerimizi. Onları çekmek istedim. Şöyle şuradan başlayalım. Lakteyalar, aşı kaktüsler. Yine burada astro kaktüslerimiz mevcut. Biliyorsunuz ben seramda satış yapıyorum. Normal bir çiçekçi dükkanı gibi yani. Burası Yunanistan bu arada arkadaşlar. İskeçe bölgesinde kalıyorum. Şöyle şu anda Temmuz ayındayız ve çok sıcak. Yani içeride 35 derece var. Akşam üzeri olmasına rağmen çok sıcak. Şöyle kendi ürettiğim kaktüslerim. Şunlar yine ithal olanlar. Karışık her çeşitten var. Şurada kalp kalbe karşılarım var. Eskiden arkadaşlar zeminimizi hatırlayanlar olacaktır. Siyahtı. Şöyle yeni bir çim şeklinde zemin yeniledik. Seramız Allah'a şükürler olsun iyi gidiyor. O yüzden biraz daha yeniledik. Yeni saksılar koyduk şöyle. Satış yapabileceğimiz, müşterimizin aradığı şeyleri bulabileceği. Şurada çok büyük kaktüslerim var gördüğünüz gibi. Şöyle bir yakından çekeyim. Bakın. Şuradan yukarısı zaten bu yaz büyümüş belli oluyor. Açık yeşil. Şurada da yine aynı türün başka bir çeşit tanesi diyelim. Şurada da arkadaşlar hoya mum çiçekleri. Şöyle yuvarlak şekillerde. Bunlar ithal. Hollanda'dan geliyor bana. Bazılarında çiçek tomurcukları vardı. Görmüştüm geçen gün suluyorken. Şunlar da yeni sapları arkadaşlar. Bakın çok mutlular yerlerinden burada. Çok güzel gelişiyorlar. Şöyle bir seramı alayım. Ve meşhur aranjman Masama geleyim. Biliyorsunuz ki benim aranjmanlarım meşhurdur. Şurada yine afram var. 3-4 yıllık üretim yaptığım saksım. Bu da aynı şekilde Aeonium türü büyüttüğüm, kendi büyüttüğüm, küçükten aldığım. Şunlar aranjmanlarım. Arkadaşlar hepsini kendim hazırlıyorum. Saksısını alıp, çiçeğini alıp hazırlıyorum. Yani her bütçeye göre var. Şurada pembe aşkın gözyaşımın küçük boyu mevcut. Şöyle size Emine Hanım'ı daha önce yarışmasına katıldığımda beni oradan çok takip eden dostlarım olmuştu. Yine çekmek istedim. Emine Hanım'ın yarışmasına tekrar katılmak istedim. Bakın bu da çok güzel arkadaşlar ama galiba sıcaklar ona da dokundu. Yaprak kurutuyor. Çok sıcak normal. Aşırı bir sıcaklık var. Evet, netledi. Şunlar yine Euphorbia türlerim. Sayfamı bu arada Emine Hanım'a tabii videoyu göndereceğim yarışma amaçlı. Ama benim sayfamı da takip etmek isteyen olursa Peri Çiçekçilik diye takip edebilirsiniz dostlar. Sevinirim, mutlu olurum. Şöyle bakın. İç mekan çiçeklerim de var tabii ki. Yani her çeşit ürün bulundurmaya çalışıyorum ki her müşteriye hitap etsin. Şunlar yine ömürlük güller dediğimiz teraryum içinde bizim burada çok satılan. Biraz acele acele gidiyorum çünkü hepsini çekmek istiyorum ki <laughs> 10 dakikayı fazla geçmesin. Şöyle bakın. Bu tarafa geçecek olursak büyük yeşil yapraklı bitkilerim. Starliçeler, monsteralar. Şöyle. Evet. Dekoratif saksılar. Şunlar hep aranjmanlarını kendim hazırladım. Sansevieria örgü sanseveriyalarım var. Şuna bakar mısınız şunun güzelliğine? Variegatası. Arkadaşlar ben şimdi satışta olduğum için üzerinde fiyatlar oluyor tabii.
Şunlar biraz güneşten etkilendi sanırım, artık çiçekleri bozuldu. Çok sıcak, yapacak bir şey yok. Bugünlerde <laughs> geçecek. Yine sonbahar gelecek. Ne güzelleşeceğiz. Şöyle bakın, yeşil bir Rex begonya mevcut. Sonra burada yine peperomia'nın sarkan bir türü ve çok güzel, çok şık bir türüdür. Şu miniye bakın arkadaşlar. Burada da yine yeni ektiğim aranjmanlar. Şu kaplumbağa desen dediğimiz peperomia. Bu kar kalbe karşım. Şöyle çeşit çeşit. Bakın çiçek açtı kotledonum. Şurada yine bir Rex begonyam var. Arkadaşlar o kadar sıcak ki seranın içi anlatamam. Şurada orta sehpada da yine orkideler, hediyelik bazı türler var. Şöyle seramı bir alayım size, bakın bayağı büyüdü. Yani geliştirdik. Dışarısını da yeniledik. Onu da çekeceğim. Şöyle bir, tabii işler büyüdükçe, çiçekler çoğaldıkça bakımı daha zor oluyor. Hala yalnızım. Tek başıma bakıyorum. <laughs> İşçi falan almadım yani. Bu kadar çok satış olmuyor yani. Kendime yetecek kadar diyelim. Şöyle bakın, şurada dua çiçeklerim mevcut. Flamingolar. Şöyle ağaç, dekoratif ağaçlarım var. Şurada yaprak güzellerim. Biz bunlara burada Yunanca oreofilo diyoruz. Onlar mevcut. Her türden var arkadaşlar. Şöyle bir yaz çiçeklerimi de çekeyim. Bildiğiniz küçük bir çiçekçi dükkanı diyebiliriz. Şunun güzelliğine bakın dostlar. Biz köyde yaşıyoruz bildiğiniz gibi. Yani şükürler olsun diyelim. İyi gidiyor işlerimiz. Şurada da yine hazır gübrelerimiz var. Her çeşit çiçek için, orkide için, kaktüs için, yine iç mekanlar için. Şurada yine bir dua çiçeğin başka bir türü.
Şunları bu tepsi dediğimiz şeylere koyuyorum. İçine de su dolduruyorum. Çok rahat oluyor sulaması. Şöyle şuradan suyu alıp alttan oluyor ve yaprakları ıslanmadığı için çiçeklerde bozulma olmuyor. Ayrıca dışarıda oluyorlar, seranın dışında ve daha rahat, serin bir yerde, bir ortamda yazı geçiriyorlar. Yine şurada bakın. Pembe aşkım gözyaşımın büyük boyu. Güneşe koydum. Şunları hatırlayanınız olacaktır. Birlikte aranjman yapmıştık. Kabak saksılarımı hala yaşıyorlar. Şurada da kendi ürettiğim bölüm. Çilli begonyalarım, hemedoralar, Monstera Monkey, yine telgraf, kurdele çiçeği. Yani her çeşitten mevcut. Bakın şöyle üretiyorum. Bazıları bozuluyor, bazıları büyüyor. Şunlar mesela iyi gitti, afralar. Cam güzeli, cam güzeli diyormuşum. Buz çiçeklerim. Şöyle bakın. Bunlar kendi üretimim. Burasını da çektikten sonra videoyu yavaş yavaş bitireceğim. Şurada yine üretim aşamasında olan sukulentler, kaktüsler var arkadaşlar. Şöyle çok uzatmamak adına hızlı hızlı geçiyorum. Şunları görüyorsunuz, bakın bebek sukulentlerim keyifleri yerinde. Şurada yine bir sürü kendi üretmeye çalıştığım türler. Şuna bakar mısınız? Açacak kırmızı yıldız çiçeği, leş kaktüs dediğimiz kırmızı yıldız gibi açan türümüz. Şöyle manolyalar, dekoratif ağaçlar. Şöyle hepsi satışta. Ben de Emine Hanım gibi kendi yağımda kavruluyorum. Malum öğrencimiz var. Üniversite okutuyorum. Oğlum büyük oğlum. Küçük oğlum da hala ilkokulda. Çalışmak güzel, çiçeklerin içinde olmak harika. Sevdiğiniz işi yapmak harika. Mutluyuz. Şöyle bakın. Şunlar hepsi yaz çiçeklerimiz. Bahçeye ekilen türler.
Burada yine bir sürü dekoratif bahçe çiçekleri ve arkadaşlar şöyle bir yapıp videomu kapatacağım. Sanırım hepsini çektim. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlerken eğlenirsiniz. Beğenirsiniz. Ben burada günlerimi geçiriyorum ve çok eğleniyorum. Çok şükür ki sevdiğim işi yapıyorum. Yine <laughs> söylüyorum. Evet. Şöyle kaktüs bölümünde size veda etmek istiyorum arkadaşlar. Emine Hanımcığım, çok teşekkür ediyorum bu arada. Bu imkanı bana verdiğiniz için. Videoyu sayfanızda yayınlayıp beni daha da tanıtırsanız arkadaşlarınıza, dostlarınıza çok sevinirim. Çok teşekkürler. Herkese başarılar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.